Nasılsın yavrum?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız Ayla Hanım teyze?
İyiyim sağ ol canım. Elbise diktiriyorum da Sevim Hanım'a provaya geldim.
Güle güle giyin.
Çok teşekkür ederim.
Oo, buyursunlar.
Ee, Sevim Hanım evde mi?
Evde evde sizi bekliyor. Sevim, Ayla Hanım geldi provaya. Ne yapıyor kuşlar?
İyi Cemil amca, ne yapsınlar, oynuyorlar işte.
Ha? Oynuyorlarsa korkma. <laughs>
Hazır mı?
Hazır hazır, geç otur.
Biz de çok geç kahvaltı yaptık. Bulaşıklar beni bekliyor.
Yıkarsın canım, geç otur.
Hadi size kolay gelsin.
Bira falan yok Cemil.
Yok Sevim, ne birası?
Ha, tamam, birazdan kontrole gelirim, kapa şunu. Soyun canım.
Halil amca merhaba.
Merhaba küçük bey.
Ne yapıyor Halil Efendi bu?
Bilmem ki beyim, babasının arabası.
Olmaz. Ehliyetsiz binilir mi arabaya ya? Babası da rahat adammış. Verilir mi o kadarcık çocuğun eline anahtar?
Ee, zenginlik beyim.
Ne oldu? Satmış mı arsayı, satmış mı?
Aman be.
Halil Efendi.
Buyur beyim.
Cafer diyorum, satabilmiş mi arsayı?
Haber alamadık beyefendi.
Merhaba Ali.
Merhaba, gelsene.
Gelemem, annem bekliyor.
Müzik dinliyorum. Biz de yemeğe gideceğiz. Gel iki dakika. Bunu hiç dinledin mi?
Tabii.
Oo, Sevim gör bunu, apartmanda yeni bir aşk başlıyor. Sevim!
Deseni çok güzel.
Transparandır diye az kalsın aldırmıyordu Sabri Bey.
<laughs> Kıskanç adam.
Ay şekerim, hem de nasıl bilemezsin.
Sevim.
Ne var canım?
Şükrü Bey'in oğluyla Sedat Bey'in kızı.
E ne olmuş?
E, arabada müzik dinliyorlar.
Dinleyemezler mi?
Flört Sevim, flört.
Saçmalama Cemil. Hem senin ne işin var kadınların arasında? Odana gir çabuk. Görüyorsun burada prova yapıyoruz. Öğrenemedi şunu. Bunca yıllık terzi kocası lap diye girer.
O bizi yabancı görmediğindendir Sevim Hanım. Kötü niyetle değil.
E tabii canım, kötü niyet yok. Sağ olsun biraz patavatsız. Bilmiyor ki ne yaptığını. Etek böyle iyi mi?
Biraz daha alalım.
Dizin üstünde Sabri Bey bir şey demesin.
E bu yıl etekler dizlerinin üstünde ama şekerim.
Ona bakarsan ta buralarda. Mininin de minisi. Giyen giyiyor.
Ne var bunda, tabii giyecek. Biz flört ederken Sabri Bey böyle şeylere hiç karışmazdı. Evlendikten sonra bambaşka bir adam oldu. Kıskanç.
Ne diyorsun şimdi?
Çıksın çıksın, biraz daha çıksın.
İyi tamam. Ben de.